Evet arkadaşlar, bugün C P M oynuyoruz şimdiden. İyi seyirler. Şöyle bir tane kasmayan harita girelim. Odada da kimse yokmuş, çık amk. S G et bir tane düzgün odaya girelim, kassın bir şey olmaz. Girdik odaya, odada dolu. Güzel, şimdi pazara gidelim. Bakalım pazarda ve var diyecektim de vasat çıktı zaten, para yok, çarptırmayın S C S C. S iki sıfır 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 ananı sekeme. Sövme kornası biraz kafasını sekeme. Neyse gidek bari, halk yok. Aha dur, şuna ceza keselim. Ceza kestim koha sekiz C C C C S kaç. Aha bari yere çarptık. Neyse devam edelim. Oha meke. Şuna da ceza kesecektim, gördü, yavaşladı am. Aha çevirme kaç S C S C S C. Neyse geri gidelim de akıllarını alalım şunları. Herkes kayboldu anda am. Ananı sekeme polis perde çıkacak. Bir daha çarparsa hesap. Yarışa gel lan o polis. Hadi be hızlı ol am polisi.
Götün yemedi değil mi çocuk? Sen yarışa gel. Gel bakayım da aklını ali.
Gettik ha ha ha.
Mübarek Ramazan'a özel golfle uçuyor.
J H S G.
Ve kazandık. Bu da daha yeni geliyor S C S C S C. Neyse tebrik ederim. Arkadaşlar siz de buraya kadar izlediniz ile abone atar mısınız? Neyse artık haritadan çıkalım. Geldik ana menüye, şimdi bir üç göstereceğim. İşte canavar. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.